Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde taşıyıcı sistem tipi A13 XY yönünde seçilmiş. A13 taşıyıcı sistemlerde perde kullanılmalıdır hatasının çözümüne bakacağız. Zaten başlıkta da yer aldığı gibi hata mesajımız başlıkta aynı arkadaşlar. Hatamızın sebebine gelelim. A13 taşıyıcı sistemi deprem yönetmeliğinde deprem etkilerinin tamamının süneklik düzeyi yüksek, boşluksuz betonarme perdelerle karşılandığı binalar olarak tanımlanır arkadaşlar. Buna karşın projemizde perde yer almıyor. Zaten TBD'nin ilgili tablosuna gittiğimiz zaman A13 için der ki deprem etkilerinin tamamının süneklik düzeyi yüksek, boşluksuz betonarme perdelerle karşılandığı binalar. Peki tekrardan sunumumuza gelelim arkadaşlar. Hatamızın çözümü için ne yapabiliriz? Hani biz A13 seçtik. A13 hatasından nasıl kurtulabiliriz? Projede A13 taşıyıcı sistemine uygun olarak talep edilen yönde perde eklenmelidir. Yani arkadaşlar hem X yönünde hem de Y yönünde boşluksuz betonarme perde tanımlamalıyız. Birinci çözüm yolumuz bu. İkincisi ise arkadaşlar bizim yapımızda olduğu gibi yapıda perde kullanılmayacaksa analiz ayarlarından süneklik düzeyi yüksek sistemler için A11 taşıyıcı sistem tipi, süneklik düzeyi sınırlı sistemler için ise A31 taşıyıcı sistem tipi seçilmelidir. Şimdi bunları uygulamak üzere İDECAD'e gidelim arkadaşlar. İDECAD'e gittikten sonra raporlar kısmından seçmeli bir rapor oluşturuyorum. Rapor oluştur dedim. Rapor sonucuna göre arkadaşlar hata çözümümüze devam edeceğiz. Şu anda raporumuz oluşturuluyor. Evet, raporumuz geldi. Taşıyıcı sistem tipi A13 hem X yönünde hem de Y yönünde seçilmiş ama A13 taşıyıcı sistemlerde perde kullanılmalıdır şeklinde bir hatamız var. Tabi burada diyebilirsiniz ki bizim sistemimizde perde tanımlı. Görmüş olduğunuz gibi bodrum kat tavanına gittiğimiz zaman perdelerimizi görmekteyiz ama perdemiz üzerine gidip çift tıkladığımız zaman statik betonarme kısmına gittiğimiz zaman arkadaşlar bu perdenin su basman, yani tüm katlarda devam etmeyen perde olduğunu görüyorum. Ama ben A13'ü seçebilmek için tüm katlarda devam eden taşıyıcı sistem olarak kullanabileceğim perdeler olması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki perdeler az önce bahsettiğimiz A13'teki perdelerle uyuşmamakta. O yüzden analiz ayarlarına gidiyorum. Buradan TBD 2018 analiz ayarları sihirbazına gittim. R katsayısı kısmına geldiğim zaman arkadaşlar bizim deprem etkilerinin tamamını moment aktaran süneklik düzeyi yüksek betonarme çerçeveler olduğunu görüyorum. Hem X yönünde hem de Y yönünde. Evet, perdem var ama sadece bodrum katında. Orası da arkadaşlar su basma perdeleriyle alakalı bir perde. Dolayısıyla buradaki taşıyıcı sistem tipine ait bir perde değil. O yüzden hem X yönünde hem de Y yönünde A11 taşıyıcı sistem tipini seçip kaydediyorum. Kaydettikten sonra tamam dedim. Tekrardan rapor oluşturuyorum. Seçmeli rapor, rapor oluştur dedim. Tekrardan rapor oluşturduğumuzda hatamızın çözümünü bitirmiş olduğumuzu göreceğiz arkadaşlar. Bekleyelim.
Evet, raporumuz geldi ve görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hatayla karşılaşmadık. Dolayısıyla arkadaşlar ilgili hatamızın çözümünü tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde farklı bir hata çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.